Merhaba. Biliyorsunuz bu gece yılbaşı. Ben de Carrefour'a yılbaşı gecesi için alışveriş yapmaya gittim. Bakın burada görüyor musunuz? Çok tatlı yılbaşı çorapları var. Toplanın içine koymuşlar. Çok güzel yılbaşı şapkaları var ve tabii ki mükemmel bir yılbaşı ağacı var burada. Çok tatlı değil mi? Siz de yılbaşı ağacı süslediniz mi? Bakın burada yılbaşı gecesine özel oyunlar var. Ailenizle oynayacağınız mükemmel. Bu ne? Bakın burada Elsa'nın Karlar Kraliçesi'nin yapboz takımı var. Burada Disney prenseslerine, erkekler için de araba. Ama bakın yılbaşı ağacı da boy boydu ve hepsi gerçekten çok tatlıydı. Yılbaşı ağacı için yastıklara bakın. Kar taneleri. Gerçi bu sene henüz kar yağmadı ama olsun. Bakın orada yılbaşı süsleri var. Pembe, kırmızı. Ay pembeyi çok seviyorum. Çok güzel değil mi? Ağaç süslemek de çok güzel. Bakın burada yılbaşı havluları var. Yılbaşı temalı, kırmızı, yeşil ağaçlı. Çok tatlılar ya. Bakın buradaki süsler de çok tatlı. Kafanıza takarsınız. <laughs> Aa bak. Rengarenk, renk renk. Bu küçük ağaçlara takılacak küçük süsler de var. Yine yılbaşı ağaçlı temalı çoraplar. Aa şunları gördünüz mü? Tokalar, taçlar. Çok tatlı değil mi? Şu arkadan bir tanesini seçip göstereceğim şimdi. Ve evet. Ya bu çok tatlı değil mi? Bunu kesinlikle almam lazım. Yerine takamıyorum. Çok zor oldu. <laughs> Hadi biraz daha devam edelim. Bir sürü bir sürü rengarenk süsü var burada. Bakalım bu neymiş? Bu neymiş? Yine büyük boy yılbaşı çam ağacıymış. Tamam canım, çok da büyük olmasına gerek yok. Bakın orada yılbaşı şapkaları var. Ay mumlar var. Vanilya kokulu. Mükemmel. Çok tatlılar. Yılbaşı parti şapkaları onlar. Tabii ki şapkasız parti olmaz. Bakın görüyor musunuz orada ağaç mumlar var. Ay bu mum da çok tatlı. Noel Baba'nın mum. Yılbaşı ağacının temalı mum. Ya mumlar bile çok güzel. Bunu ağacın etrafına dizersen süper durur. O neymiş? Bakıyorum çok tuhaf şeyler var aslında ya. Çok tatlı her biri. Biraz daha ilerleyelim.
Yine başka yılbaşı süsleri var, bardaklar var. <laughs> Yamuk bir Noel Baba var. <laughs> Orada tek başına kalmış yatıyor. Biraz daha ilerliyorum. Ve evet. Arka reyondaki oyuncak kısmına geçeceğim şimdi. Puzzle'lar falan var burada. Bu kısım bu kadar ya. Ay bu kısmı çok tatlı. Arka tarafa geçelim şimdi. Yumuş yumuş yumuş. Ya şunların tatlılığına bir bakar mısınız ya? Bu ne? Fil mi bu bakayım? Ay fil. Ay nasıl tatlı bu. Çok güzel. Ay, ay maymun da çok tatlı. Ya çok güzel. Ne bu? Böcekleri mi bunlar? Bunlar da çok güzel. O kadar yumuşaklar ki. Çok yumuşaklar. Bakın bu alt tarafta bebekler de var. Ay çok şekerler. Hadi biraz daha gidelim. Ya benim favori kısım biliyorsunuz ki Barbie'ler. <laughs> Aa, yumurta var. Yılbaşı yumurtası. Ay ben bunu hiç kullanmıyorum. Alayım mı acaba? Alsam mı? Çok tatlı. Bunu kırıyorlar yılbaşında biliyorsunuz. Hadi hadi devam edelim şimdi. Ve tabii ki en favori kısmımdan Barbie'lerle bitiriyorum. Bu kısmı o kadar seviyorum, o kadar seviyorum ki arkadaşlar Carrefour'da çeşit çeşit Barbie var. Muhakkak Barbie alacaksınız, buraya gelin. Seçin beğenin, aa kendi var. Seçin beğenin, çeşitler arasından hiçbir yerde olmayan Barbie'ler muhakkak burada oluyor. Neyse arkadaşlar, hepinize şimdiden mutlu yıllar diliyorum. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.